yirmi dokuzuncu Uluslararası Altın Koza Film Festivalimizin Adana basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Dünyada sinema bin sekiz yüz doksan beşte başlıyor. Osmanlı'da bile hemen bin dokuz yüz iki yılında Türkiye'de bu sanatla bir tanışıyor. Sinema sevgisi ve sinema tutkusunun en önde olduğu illerden bir tanesi, hatta önderi Adana diyebiliriz. Yani sinema deyince Adana'nın akla gelmesi, e, bu yüzden zaten. Ben her konuşmamda şunu söylüyorum: Adana'nın sinema endüstrisi ve sinemanın gelişimi ile ilgili her zaman en önemli rol oynamış bir kentimiz. E, bu yıl tabii üzüntülü bir yıl oldu. Çok değerli sanatçılarımızı kaybettik. E, Pazartesi başlayacak fe-, festivalimizde sanatseverler için yine çok geniş, kapsamlı bir program, e, hazırladı arkadaşlar. Yazışmalar, özel gösterim, ikinci Film Festivali Sempozyumu, Altın Koza Film Akademisi. Yani biz bir gelenek başlattık yaklaşık üç yıldır. Neredeyse girmediğimiz mahalle, girmediğimiz köy kalmadı. Bu yıl böyle Adana tadında, sinema tadında, güzel bir tatta bir festival geçireceğiz hep birlikte.
Amacımız belli. Hem ülkemizin sinemasına hizmet etmek ve bu güzel şehrimize bu kültür etkinliğini sonsuza kadar sürdürmek. Yılmaz abi, Bekçi Murtaza filminin kim bilir kaçıncı versiyonunu çekiyorduk. Yönetmen Ali Özgentürk, Müjdat Gezen, Halil Ergün, Macit Koper çay içiyorduk. Ölüm haberin geldi. Tüm şalterleri indirdik. Hepimiz sustuk. Hiç konuşmadık. Sadece cırcır böceklerinin sesi vardı. Paydos ettik. Günlerden dokuz Eylül. Kimseye çaktırmadan usta oyuncular gibi biz de seninle birlikte içimizde öldük. Sevgili abimizi rahmetle anıyoruz. Ne sektörümüzde ne bu güzel şehrimizde asla unutulmayacaktır.
Ee, çok tesadüf tabii ki dokuz Eylül Sevgili Yılmaz abimizin, Yılmaz Güney'in ölüm yıl dönümü olduğu gibi Cumhuriyet'e giden yolda İzmir'in Kurtuluş Günü olarak da biliyorsunuz çok öne çıkan bir gün. Ne güzel bugün yapılıyor basın toplantısı. dokuz Eylül İzmir'in Kurtuluşu ve Cumhuriyet'in bir anlamda ilk yol ayrımı. Altın Koza gerçekten halkın ve Adanalıların kozası. Bu anlamda çok anlamlı bir festival. Adana'nın yetiştirdiği çok değerli Yılmaz abi, Yılmaz Güney dışında olağanüstü güzel yürekli insanların, mesela Yaşar Kemal'in de, Orhan Kemal'in de ve yaşayan Şener Şen'in de ve pek çok Adanalı sanatçımızın da yaşayan ve hala aramızda olan sanatçıların da sinemaya emek verdiklerini, sinemayla var olduklarını hatırlatmalıyız. Ee, köylüsüyle, gecekondusuyla, göçüyle, göç alan haliyle, şenliğiyle, insanlığıyla, sıcak kent, sıcakkanlı insanlarıyla gerçek bir e, sinema sever kenti ve gerçek bir plato. Ben sahiden on yedi yaşında ayrıldım bu kentten. Yine sinema heveslisi olarak önce İzmir'e, arkasından İstanbul'a gittim. Ama nereye gitsem e, Adana'yı götürdüm. Altın Koza yaşasın, sinema bir şenliktir, yaşasın sinema.
Şu anda bu masada oturan tek Adanalı olmayan ama her zaman kendini Fahri Adanalı addetmiş bir kişi olarak bulunuyorum. Bütün e, Altın Koza Film Festivallerinin hemen hemen tamamına katıldım diyebilirim. Ama bugün farklı bir görevde, farklı bir noktada, farklı bir yerde oturarak için, e, içinde bulunuyorum. Gene dopdolu bir program çıkarmaya çalıştık. Ümit ediyorum ki seyircinin gene çok ilgisini çekecek, onları çok mutlu edecek bir şenlik sunacağız.
E, küllerinden yeniden doğdu bu festival ve Kadir tabii ki Adana ekibiyle birlikte yeniden e, bir altın koza bu topraklara yakışır bir festival yaptı.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Veysel Karadağ döneminde ismine tekrar kavuşan Altın Koza yine bu dönemde gerçek sahibi olan halka geri dönmüş olacak.
Geçtiğimiz yılda Altın Koza doğa temasıyla yapılmıştı. Tema için neler söylersiniz? Bir farklılık da
E, Altın Koza'nın sadece film gösterimi tarafından değil ama gerçekleşen etkinliklerin de acaba yine.
Şimdiden Altın Koza Film Festivali çerçevesinde yapılacak etkinlikler e, yine bu gece odaklanan hedef haline gelecektir. Ve şimdiden e, buna yönelik e, bir, bir e, sanatçı duruşuyla bu geleceğe aktarılan tehditlerine karşı söyleyeceğim bir şey olacak mı? Bir de